Ulan oğlum Kadir, sen bana bu sanal arsayı niye aldırdın lan?
Ya Mustafa amca gerçekten değerlenecek bak.
Oğlum değerlenecek diyorsun da bir senedir aynı yerde sayıyor. Hiçbir şey olmadı.
Merak etme Mustafa amca, illaki değerlenir.
Yok oğlum yok. Ben buna 25 bin lira para verdim. Bir an önce elden çıkarmam lazım.
Nasıl yapacaksın ki Mustafa amca?
Birine satarım artık. Hangi mal denk gelir de alırsa.
Oo Mustafa amca.
Aha, beklenen mal da geliyor.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapalım la? Bir alıcı bekliyor ya.
Ne alıcısı, hayırdır?
Bir arsa var, onu satıyorum. Gel sana satayım mı lan?
Allah seni kahretmesin. Ya bir arsa olmuş 1 milyon para Mustafa amca, sen bana dalga mı geçiyorsun?
Yok lan, sana 25 bine veririm lan.
Sen herhalde 25 bin dolar diyorsun. Yine benim o kadar param yok.
La oğlum ne doları moları la? 25 bin Türk lirası diyorum lan.
Ulan herhalde ben rüyadayım. Birisi bana yani tövbe estağfurullah, çimdik atsın.
La oğlum ne pandiği ne çimciği lan. Gerçek diyorum.
Peki nerede o arsa? Kaç metrekare? 2 metrekare mi amca?
Yok oğlum 1500 metre lan. Hatta Taksim'de.
Taksim mi? Ula bildiğimiz Taksim mi?
He lan, bildiğimiz Taksim. Hatta gel sana buradan göstereyim ben.
Ya Mustafa amca bu gerçek değil ki. Burada toprak da yok. Sen beni mi kandırıyorsun?
Abi bu sanal sanal.
Sanal bana nedir oğlum? Bana gerçek arsa lazım.
Ulan mal, sen gerçek arsayı 25 bine alacağını mı düşünüyorsun lan?
Ya da git Mustafa amca, beni kandırmayın ya. O nasıl oluyor bir anlat bakayım.
Ulan oğlum sanal olarak arsa alıyorsun, ileride değerleniyor, satıyorsun, zengin oluyorsun lan.
E peki sen niye satıyorsun?
Ula oğlum bana acil para lazım. O yüzden satıyorum. Yoksa satar mıyım Taksim gibi mis gibi yerde ya?
E tamam, risk almak güzeldir. Ben o arsayı alıyorum, tamam amca.
E tamam, anlaştık o zaman. Sen benim hesaba 25 bin lirayı gönder, ben de arsayı devrini sana yapayım.
Hemen gönderiyorum parayı.
Arsadan kurtuldun ama inşallah sonunda pişman olmazsın.
Yok ulan, niye pişman olacağım? Arsadan kurtuldum, mal düşünsün, bana ne?
Ulan bu kimdir beni arıyor? Alo. Efendim? Arsa için mi aradın? Ya benim arsam yok. He, sana arsa için mi aramıştın? Tamam abi, ben sana konumunu atayım, sen gel, kurban olayım sana. Gel abi.
Ula Hasan, o kimdir lan? Hayırdır?
O öyle bilmiyorum Mustafa amca. Arsanı almaya geliyorum dediler.
Allah Allah. Ulan bir senedir bende sesi çıkmıyordu bu arsanın.
Allah bilir kim geliyor. Keşke satmasaydın.
Vallahi bilmiyorum oğlum. Gitti arsa bir kere lan.
Aha, bu gelen araba kesin odur ha.
Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş geldiniz.
Efendim öncelikle Hasan Bey siz misiniz?
Keşke ben olsaydım.
O önemli şahsiyet benim efendim. Buyurun.
Oo, memnun oldum Hasan Bey. Ben de Mehmet Ali Ek. Yani Ek Holding'in yönetim kurulu başkanıyım.
Yönetim kurulu başkanımız. Benden ne istiyorsunuz?
Geliş amacım tam olarak da şöyle. Taksim'de olan şirketimizin arsasını sanal olarak da almak istiyoruz. Ama o arsayı siz almışsınız.
Allah Allah. Neden öyle bir şey yapmışım acaba?
Ulan mal, sen bir şey yapmadın. O arsayı ben verdim sana.
Ah be Mustafa amca, ben sana söyledim çok pişman olursun diye.
Efendim aslında biz o arsayı çoktan da satın almak istiyorduk ama bugüne kısmetmiş.
Neden bir gün öncesine kısmet değildi?
Dün çok büyük bir ihalemiz vardı. Bugün de bunun peşine düştük.
E peki ben o arsayı satsam siz kaça alırsınız?
Efendim şirketimizin teklifi 100 bin.
Behere git lo, 100 bin diyor ya. Vallahi gitsem başka şirketlere satarım ha.
La oğlum Hasan mal mısın lan? Ver gitsin lan.
Efendim Hasan Bey bizi yanlış anladı galiba. Hasan Bey 100 bin dolar.
Abo!
Telloy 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 can telloy. Aha. Neyse şirketin sahibiyle biraz gezeriz, tur atarız.
Gezeriz tabii Hasan Bey. Biz şartları konuşmak için şirkete gidelim.
Oğlum Kadir 100 bin dolar mı dedi lan?
Evet Mustafa amca.
Kaç para yapıyor lan?
2 milyon.
Abo!